Hamilesin.
Bebeği doğuracağım.
Kürtaj olabilirsin.
Bu bana doğru gelmiyor.
İstersen hemen karar verme. Biraz daha düşünebilirsin. Acele etmene gerek yok.
Her hayat kutsaldır.
Yapma. Lütfen. Klişeler üzerinden konuşmayalım istersen.
Klişe olsa da doğru.
İyi. Niye intihar etmeye kalktın o zaman? Kendi canına kıymaya kalktın. Madem her hayat kutsal. Seninki değil herhalde, öyle mi? Hiçbir anlama gelmiyor bu sözler.
Her hayat değerli anlamına geliyor.
Emin misin? Sana bunu yapan adamın hayatı da değerli mi? Hı? O pisliğin hayatı değerli mi? Hitler'in hayatı mesela. Değerli mi onun hayatı?
Daha doğmamış, nasıl biri olacağını bilmediğimiz bir candan bahsediyoruz.
Ya her hayat kutsaldır ya da değildir.
Felsefe yapmak istemiyorum.
Yapıyorsun ama. Bak, yapıyorsun. Bir fikir uğruna tecavüz gebeliğini sonlandırmaya yanaşmıyorsun.
Ben hayatın her türlü sonlandırılmasına karşıyım. Sen değil misin?
Benim için illa öyle bir kural yok. Duruma göre değişebilir.
Doğmamış bir çocuk için bile mi?
Kurallar esneyebilir. Buradaki sorun kuralları nereye kadar esneteceğimiz. Mesela sana bunu yapan pislik için, onun için kuralları birazcık esnetebiliriz. Öyle değil mi? Hangi pislikler için kuralları esnetebiliriz? Hangileri için esnetemeyiz? Hı? Hangi pislikler pislik yapmaya devam edebilir, hangileri edemez? Ama mevzu hamileliği sonlandırmak olunca nereye kadar esneteceğimiz çok açık. Doğum. Hı? Bu çocuk, bu çocuk sıradan bir çocuk olmayacak. Ece, ne yaparsan yap. Ona her baktığında o anı hatırlayacaksın. Eminim çok iyi bir anne olacaksın. Onu çok iyi yetiştireceksin. Ama bir gün gelecek. Sana o soruyu soracak. Babam kimdi?
Ne kadar da çok seviyorsun tartışmayı. Ama konu sana gelince ağzını açmıyorsun.
Konu bana gelince söyleyecek bir şey yok. Ne açayım ağzımı? Sağlıklısın. Bir şeyin yok. Gidebilirsin artık buradan.
Gitmek istemiyorum.
Peki. Tamam. Kal. Taburcu etmeyeceğim seni. Hadi gel. Gel yürüyüşe çıkalım biraz. İster misin?
Olur.